Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Muhittin abi?
Sağ ol, Allah razı olsun, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi şükürler olsun vallahi.
Allah iyilik versin.
Ne yapıyorsun? Ne güzel abi. Süper burada işler yapıyorsunuz siz ya.
Aynen. Bura Selahattin Aydemir.
Hı hı.
Bizim köylü lakabına Çolak Hasanlı'nın Kazım'ın oğlu. Selahattin Aydemir'in yeri.
Evet.
Yaklaşık yirmi yıldır bu işle uğraşıyor. Ondan sonra ilk başlangıcı fide, yani domates, biber fidesi. Ondan sonra meyve ağaçları, ondan sonra peyzaj, çam, gül. Yani toprakla ilgili ne varsa Selahattin Aydemir'de var. Orta Anadolu'nun tek donanımlı fidanlığı.
Orta Anadolu derken çok iddialı bir söz.
Daha, aynen aynen. Tam Orta Anadolu'nun yok yok. Yani toprakla alakalı hem fiyatta ucuz hem kalite. Yani gel.
Çeşidin bolluğundan mı rakipsiz demek istiyorsun?
Yani çeşidin bolluğu, çeşitten bak işte gördüğün gibi. Şu anda efendim?
Biraz bize tanıt abi. Biraz tanıt çevreyi.
Tamam gel.
Gel abi.
Şuradan başlayalım. Bak bura peyzaj malzemeler, şu çamlar.
Tamam.
Villaların, efendim fabrikaların, efendime söyleyeyim, özel bağ bahçelerin peyzaj malzemeleri bunlar. Bunlar üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira civarında fidanlar, çamlar.
Evet.
Ondan sonra şu alanda da şeylerimiz var. Bu seneki tüplediğimiz fidanlarımız var. Allah nasip ederse bunlar da yedinci aydan, yani gün döndükten sonra satmaya çalışacağız, satacağız. O zaman kampanya yapıp satacağız. Bak mesela bunlar şimşir ağacı. Şimşir ağacı çok kıymetli. Bu altmış lira. Efendime söyleyeyim bunlar opsi çamlar, efendime silindirik çamlar, efendime nandinalar, efendime söyleyeyim gümüşü taflanlar. Ondan sonra kampanya güllerimiz. Şurada gördüğünüz bütün alan meyve ağaçlarıyla dolu. Bütün sertifikalı, aşılı meyve ağaçları. Diğer tarafta bu sene yenilik yaptık. Büyük ağaçlar getirdik. sekiz on senelik ağaçlar.
Öyle mi?
Meyve ağaçları, yani dut, ceviz, kayısı, şeftali ne ararsan işte şu gördüğün şeyler. Millet bunu level atlıyor. Yani diyor ki ya kardeşim ben niye bekleyeyim diyor. Hemen diyor olsun meyvesini versin diyor. Şu, şuradan itibaren baş. Mesela bunlar tut. Bunlar üzüm şeyleri. on senelik en azı on senelik bunların.
Şöyle bir yakından tanıtalım.
Aynen. Ondan sonra dut, dut ağacı. Ondan sonra şekerpare kayısılar. Şu neymiş? Erik, splendid erik. Efendime söyleyeyim. Şunlar cevizlerimiz. Bak bir apartman boyu var. Efendime söyleyeyim. Bunun cennet hurması, cennet ve Trabzon hurması dediğimiz. Efendime söyleyeyim. Burada ters tutlar var.
Diğer tarafta ters tutlar var yine. Fiyat fiyat kısım kısım. yetmiş beş, yüz, yüz elli, üç yüz. Efendime söyleyeyim. Diğer tarafta ıhlamurlar var şu başta. Efendim karşı tarafta bizim.
Karşı tarafta.
Şu oradakilerde orada da çamlar var. Şeylerin, malzemeler dışarıdan geldiği için orada dinlendiriyoruz. Ondan satmadan önce.
Şurada bir duralım abi.
Bunlar.
Evet.
Evet. Ondan sonra şey yapıyoruz. Bekletiyoruz. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman soğuk almaya karşı, şeye karşı oraları kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim. Es,
Şey mi abi, e, alan olarak
alan olarak buranın bir kısmı bizim, bir kısmı kira, bir kısmı belediyenin.
kaç metrekare alana hitap ediyorsunuz?
Yani buranın yaklaşık on dönüm, on dönüm, on dönüm alan.
on dönüm alana hitap ediyorsunuz.
Kullandığımız alan on dönüme yakın alan.
Çok güzel.
Yukarıda ayrı bir yeri daha var Selahattin Aydemir'in. Ondan sonra tamamen şey yani bitkiye yönelik, şeye yönelik. Hemşerilerimize de çok iyi yardımcı olur. Gelenler memnun bildiğim kadarıyla herhangi bir şey yok.
Tanımayan bilmeyen yok abi zaten sizi.
Yani biliyor da şimdi şöyle de bir şey var.
Bundan sonra daha çok bilecekler.
Tabii şüphesiz yani.
Tabii.
Ahmet Emekçi farkıyla.
<laughs> Tanıtmaya devam edelim abi, buyur.
<laughs> Şöyle geçelim gel. Gel kardeş. Bunlar peyzaj çamları. Efendime söyleyeyim.
Kameramıza da yakın duralım da ses güzel gitsin.
Evet. Ee, şu karşı satış seramız. Yani orada meyve fidesi şeyleri satışlarını oradan yapıyoruz. Ondan sonra bu gelen de Selahattin Aydemir'in oğlu.
Evet.
Arkadaş. Bunlar bak. Bunlar hiç kimse bilmiyor. Bu Konya'da falan başladı. Lavanta. Bu bayağı ülke ekonomisine büyük katkısı var.
Öyle mi?
Bayağı köylüler ekiyorlar. Biraz da Konya Bozkırı'nı şenlendirdi. Bayağı büyük de paralar kazanıyorlar çiftçiler. Köylerde. Şunlar lavanta. Ondan sonra bunlar şimşir ağacı. Bunlar yeni geldi güllerimiz.
Aa, çiçek çeşitleri.
Çeşit çeşit. Gül.
Gül diyelim.
Has gülümüz var. Efendime kırmızı rengarenk. Bunlar taflank dediğimiz yaz kış şey olmayan şeyler, bitkiler. Yeşilliğe gitmeyen bitkiler. Bunlar mevsimlik çiçeklerimiz.
Evet. Şöyle bir.
Ola gül. Bu da bugün geldi zaten. Yani fide denince Kayseri'de, Orta Anadolu, Yozgat, Nevşehir, Kırşehir, Niğde, Aksaray, Sivas her zaman toptancılarımız var, müşterilerimiz var. Zaten fuarlara katılıyor. Fuarlara katıldığından dolayı da burada mevsimlik çiçeklerimiz. Yani mevsimlik çiçek şu. Baharın ekerler bahçelerine, mezara, sağa sola. Güzün biter bu. Tekrar şey yaparlar, ekerler.
Şöyle gel. İçeriye geçelim. Sonra saksı işine de girdik bu sene. Saksı da getirdik. Saksı da satıyoruz. Ben de zaten mevsimlik olarak üç dört ay idare ediyoruz. Bunlar tohum çeşitlerimiz. Full çeşit var. Tohumumuz Goya tohumu, çiçek tohumu olsun. Diğer tohumlar. Bunlar saksı çeşitlerimiz. İç mekan ve dış, dış mekan saksılar. Ondan sonra esas şu andaki işimiz, işimizin ağırlığı fide. Yaklaşık beş milyon adet fideyi getiriyoruz. Burada pazarlamasını yapıyoruz. Millete satıyoruz. Toptan ve perakende olarak. Bize senede iki yüz elli bin kişi civarında adam gelir. Sadece fide için. Domates fide için. Çünkü ilk, çünkü bu işin yani duayeni diyelim.
Maşallah diyelim. Çok iyi rakam.
Tabiri caizse bunlar mesela şeylerimiz.
Bu da benimkiler.
Heh.
Benim siparişler.
Onlar da senin fideler.
Ahmet Emekçi'nin siparişleri.
Bak mesela şu fide, şu domates fidesi biz, bizim yaptırdığımız fide. Bu soğuk alana kadar hastalandırmadığınız müddetçe soğuk alana kadar meyve verir. Diğer bir şişkin büyükler var. Bak gel onu göstereyim de millet. Madem bir faydamız da etsin millete.
Aynen abi aynen. Zaten faydalı olsun milletimiz milletimiz bilinçlensin diye zaten şey yapıyoruz.
Ondan sonra diğer biz şundan da satıyoruz. Aynen aynen aynen.
Ben böyle çekerekten geleyim yavaş yavaş.
Gel kardeşim.
Kaktüs, müktüs abi her şey var maşallah.
Bak kardeş bu da boy var şey yok bu. En çok piyasada satılan bu. Bu karadır, şey bünyan karadır, ee, ürgüp sarıdır da yetiştirilir bu. Gübreyle şişirirler, bu bir kere verir, bir daha vermez. Millet gözüne bakar, sular durur yazık. Ama o bizim domatesimiz aynı karabacak ama şeye kadar biiznillah şeye kadar verir. Yani soğuk alana kadar meyvesini verir. Diğer çeşitler kaktüs çeşitlerimiz var. Bunlar ilginç. Bunlar çok talep var. Hanımlar bunlara daha çok rağbet gösteriyor. Bu olsun. Efendim mesela burada orkide. Orkide biliyorsun çok şey pahalı.
Orkide. Pahalı bir çiçek türü.
Binlerce sattık mesela bu geçen anneler gününden önce getirttirdik. Diğer taraftan yıldız çiçeklerimiz. Efendim bodrum papatyası. Yani anlayacağın toprakla alakalı yok yok. Bütün ekstra meyvelerimiz var. Efendim kestanesinden tut, gilaborusundan tut, ondan sonra ne istersen yani şey olarak, e, ekstra meyve olarak hepsi de var. Kociberi var, efendime söyleyen incir var, nar var, nar var.
Devam edelim abi. Daha böyle e, tropikal meyveler falan da varsa onları da tanıtalım.
Tabi avokado var, avokado var. İşte ben sana göstereyim şuradan.
Bakalım abi. Hepsine de bakalım.
Bak avokado da satıyoruz. Şu avokado.
Bunu da satıyoruz. Zeytin satıyoruz. Limon satıyoruz. Bak limonlarımız burada. Çiçek döktü. Bol miktarda limon satıyoruz. Diğer taraftan gel, toptan depomuza geçelim.
Geçelim abi.
Bura üç aylığına benim mekanım. Ondan sonra Selahattin Aydemir'in.
Evet, buralarda zaten domatestir, biberdir. Az önce aldık da zaten.
Kayseri'nin çilek ihtiyacının yüzde yetmişini diyeyim. Yüzde yetmişini diyeyim. Selahattin Aydemir karşılar.
Hemen bir dışarıdan görüntü alıyorum abi.
Tamam, sen al oradan.
Geliyorum. İçerinin lambası yanıyor mu? Oo, çok güzel. Süper.
Burada depomuz. Fideleri getirdiğim zaman burada da bunlar e, hanımların aldığı işte o şey türü küçük minik çiçeklerden. Sukulet, genel adı sukulet çiçekleri o.
Bu balkon, balkonlarına falan
Bayağı onlarla şey yapıyor. Evet, evlerinde şeyler. Burada depomuz.
diktikleri.
Ana depomuz bura. Toptan satış yerimiz.
Neler varmış abi, biraz şöyle tanıt bize.
Patlıcan.
Bunlar patlıcan.
Evet, kemer patlıcan, topak patlıcan. Efendime söyleyeyim. Karalahana, brokoli, karnabahar. Efendime söyleyeyim, biberler. Tatlı kıl biber, acı kıl biber, efendim charleston. Ondan sonra diğer taraftan pembe domatesimiz. Efendime söyleyeyim. Dolma biberimiz. Salatalık. Efendim.
Dolma biber, salatalık.
Yani toprakla ilgilenenlerin muhakkak bir defa Kayseri'de uğradığı yer Selay Fide. Hemşerimiz sağ olsun çalıştı, çabaladı, gecesini gündüzüne kattı. Bu şekle getirdi Kayseri'de. Ve bu piyasada, yani bu sektörde bayağı bir şey var.
Yol kat etti.
Tabii yani ismi var. Yani Selay Fide'ye göre herkes gardını Selay Fide'ye göre alır. Yani herkes pozisyonunu, iş yapacağını Selay Fide, mesela fide, fiyatı bu belirler. Herkes yok zamanında mesela geçen sene bir ara daraldı. Millet hep bir lira yaptı. Biz elli kuruşa sattık. bir liraya millet kapıştı. Biz elli kuruşa sattık. Selahattin'in öyle bir prensibi var. Yani fiyatları fırsatçılık yapmıyor. Ne oluyor? Geldim bu sene yetmiş beş kuruşluk. Ne aşağı ne fazla. Bitti. İstersen on bin lira olsun. Biz yetmiş beş kuruşa malımızı, belli bir malımız var. Onu bitiririz. Ve dışarıdan mal alıp satmayız. Kendi malımızı. Kendi yaptırdığı şeyden yaptırdığı malı alır satar.
Bunlar da biraz e, tatil olduğu için mal kaldı. Yoksa bu, bu kadar mal hiçbir zaman birikmezdi burada.
Biraz tatilden dolayı diyorsun.
He, dün getirdik. Her kamyon altı yüz kasa alıyor. Her gün bir kamyonumuz gelir. altı yüz kasamız gelir. Bir kısmını parakende satarız. Diğer kısmını da toptan satarız. Şey olarak efendime söyleyeyim, e, bu sektör biraz riskli sektör.
Riskleri ne?
Risk yani şunu mesela kapanma sürecine girdik değil mi?
Evet.
Efendime söyleyeyim satılmıyor dese bitti. Yani çünkü taahhüt yaptı oraya. Ne taahhüt yaptı? dört milyon tane fide yaptırdı. Onun taahhüdünü yaptırdı, anlaşmasını yaptı. O parayı alsa da almasa da bir. Bir hafta almasa mal yanar.
Şimdi anlaşıldı.
Biter. Şişer.
Evet. Şimdi anlaşıldı.
Dolayısıyla herkes giremiyor bu işe. Yani Kayseriler falan böyle çok karlı görünse de çok riskleri olan bir iş. Çok sıkıntılı bir iş. Buralarda çileklerimiz.
Çilek.
Aynen öyle. Üzerinde meyveler var. İnsanlar gelip alıp gidiyor burada. Hem çoluğundan çocuğuyla geziyor hem alıp gidiyorlar. Bahçesine, bahçesine ekiyorlar. Çilek yiyorlar. Çileklerimiz de kaliteli. İyi netice alıyoruz. Yani müşterilerin iyi döndüğü emtialarımızda biliyorum. Mesela şu fesleğen. Yılda en az üç ya da dört tır satar bu fesleğenden. Bu kokulu bak. Şöyle kokla.
Buranın ışıkları yanmıyor değil mi abi?
Bir tane daha, bir tane daha al git. Şey, Mehmet Ali buranın ışığı yanmıyor mu? Bir bakayım. Muhtemelen şurada. Burada bir,
Yak abi.
bir tane ışık var.
Evet. Biraz geç saat olunca.
Buralarda çiçek depomuz, yıldız çiçekleri. Bu bodrum papatyası.
Abi ihracat gibi bir durum falan da söz konusu mu?
Yok, o biraz uzak bir şey.
Ya da ileride.
Çünkü bu biraz çok dayanıklı bir şey değil bunlar.
Tabii.
İhracat olabilmesi için ilaçlaman lazım. İlaçladığın zaman zaten orijinalliği ve doğallığı gidiyor.
Doğallığı gider.
Dolayısıyla o işler biraz... Ha, ithal gül geliyor. Dışarıdan bizim lavantamızı ihraç ediyorlar ama o çok profesyonellerin işi. Profesyonel bu işi yapanlar var. Mesela bizim Adana'da var. Çiçekçi var, şey çiçeği yapar. Çıtır gül yapar. Milyonlarca satar. Yok satıyor.
Demek ki anladığım zaten taahhüde göre siz zamanla da yarış ediyorsunuz.
Tabii canım öyle zamanla. Zaman ee, çok önemli. Mesela geçen sene kapanmanın bize zararı olmadı.
Niye? Millet bağını bahçesini mecbur ekecek.
Tabii.
Ama bu sene biraz zararı oldu bize. Ha millet bir şekilde geliyor, alıyor toptancılar da çarşıda hiç kıpırdı yok. Bizim yerimiz itibariyle geliyorlar. Bizim burada villalar var, bilmem şey var. Bizi tatmin ediyor. Ama diğer şehrin içindeki esnaflar ya da köyde sağda solda fazla satamadılar. Bu da dolayısıyla bize yansıdı.
İlla ki.
He, aynen. Burada şey depomuz, saksı depomuz. Burada da bayağı saksılarımız var. Bunlar da petunya. En çok satan çiçekler. Bunu alıyor hanımlar. Saksıları ekiyorlar, böyle sarkıyor. Çok güzel de bir şey yapıyorlar.
Saksılardan taşıyor böyle.
Tabii canım, aynen aynen. Mevsimlik yetiyor.
Çok güzel.
Ha yani bunun biz büyüğünü kırk liraya satıyoruz şeyini ama bu bir buçuk lira. Bundan üç dört tane aldım mı kırk liralık saksı yapıyor kendisi.
<clears throat> Evet.
Burada buranın hanımları. Burada şey depomuz dediğim gibi.
Saksı deponuz.
Aynen. Bunlar da biber. Acı biberler saksıda. Her birini beş liradan satıyoruz zaten. Çin biberi.
He, çim biberi.
Evet. Ya tohum depomuza da bakalım.
Bakalım.
Burada tohum depomuz. Tohumda Konya'da bir firmaya yaptırıyoruz tohumlarımızı. Tohumlarımız da iyi yani, çok <clears throat> fasulyemizden iyi netice alınıyor. Maydanozumuzdan. <clears throat> Köyde de Faruk Türen satıyor bizim tohumu Mustafa ile. Bakkal Mustafa'nın adı nedir ki? Köşe başındaki düğün salonu karşısındaki Mustafa.
Şey mi? Ee, bakkal mı?
He.
Göçenler var işte.
Yok o öbür şey şeyde düğün salonu karşısındaki.
Arapların göçenleri var.
Bizim o Mustafa satıyor. Faruk Türen satıyor.
Tamam, izleyen anladı zaten.
He, he aynen. Yani tohumumuz da bu. Üç aşağı beş yukarı bu. Yerimizin hepsi tamam. İşin şeyi bu. Umarım, umarım yardımcı olabilmişimdir.
Biz de her yeri gezdirdim o zaman. Ben teşekkür ederim. Ee, şeyi sorayım, e, şeyi sorayım abi.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tahmini de olsa e, bitki olarak kaç çeşit ürüne hitap ediyorsunuz?
Biz geçen gün e, bir topladık, şey yaptık da yedi yüz seksen tane falan şey çıkarabildik. yedi yüz seksen tane çeşit, çeşit yani çeşit yedi yüz seksen tane çeşit.
Bitki çeşidi. Çeşit, bitki çeşidi diyelim.
Yani buna e, fideler dahil, ağaçlar dahil, ağaçların çeşitleri dahil. Ondan sonra ürün olarak ayırdık kendi ardından bir program yaptık. yedi yüz seksen civarında çeşitlilikte ürün var bizde.
Marka kendi markanız mı? O markalar.
Yok. Bu, mar bu marka kendi markamız. Bizim Selay Fide.
A G R yani sizin kendi markanız.
Evet evet.
Onu demek istedim abi.
A G R evet. Zaten bizim şey, Selay Fide.
Firmanın ismi de zaten Selay Fide.
Evet Selay Fide. Aynen aynen.
Muhittin abi, ağzına diline sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar abi.
Sağ ol kardeşim.